Ekibimizde bulunan insanların hepsinin farklı uzmanlık alanları ve farklı şekilde terapi ekolleri mevcut. Merhaba, ismim Mert, soyadım Altunkaş. Psikoloji lisans sonrasında yüksek lisansımı klinik psikolojide yaptım ve psikoterapist olarak çalışmaktayım. Farklı ekollerden eğitim aldım ama daha çok dinamik terapi ekolünü uygulamaktayım. Özellikle travma ve stres üzerine uzmanlıklarım var ve bu konuda birçok görüşme gerçekleştirdiğimi söyleyebilirim. Burada yapmış olduğumuz şey bir psikoterapi. İhtiyaçlara göre görüşmeler sağlanıyor ve bu görüşmeler sonunda kişilerin mental durumlarını analiz ediyoruz. Analiz ettikten sonra onlara karşı çeşitli çözüm yöntemleri sunuyoruz. Çok pratik bir uygulamamız mevcut. Elra Sağlık için de çok daha basit ve çok daha sistematik bir şekilde bu görüşmeler sağlanabiliyor. Seanslarımız standart bir şekilde 45 dakika sürüyor uzun versiyonumuz. Bir de kısa versiyonumuz mevcut. O da 15 dakika sürüyor. Ama özellikle gelen kişilerin 45 dakikalık seanslardan çok memnun kaldığını söyleyebilirim. Anında bir şekilde 15 dakikalık görüşmeyi alabiliyorlar benden ve çalışan diğer psikolog arkadaşlarımdan. 45 dakikalık içinse önceden randevu oluşturulması gerekiyor. Ekibimizde bulunan insanların hepsinin farklı uzmanlık alanları ve farklı şekilde terapi ekolleri mevcut. Dileyen kısa açıklamalarda zaten bunu okuyabilir ve kendisine uygun bir şekilde bu uzmanlık alanlarından destek alabilir.